Merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölüm oyunla karşınızdayım. Watch Dogs. La. Şunu bir yakalayayım. Başlar başlamaz hemen şey oldu ya. Kaçma. Geliyorum. Evet. Watch Dogs. Hemen söyleyeyim, oyunu bitirdim. <laughs> Böyle gezeceğiz. FreeRoam yapacağız. Gezeceğiz. Şunu bir hackleyeyim. Banka kartını. Nereye gidelim? Bunu yapalım ya. Aynen. Ya. Bu oyunun araba kontrollerini hiç sevmiyorum ya. Çok zor kontrol ediliyor. Yavaş. Harika park ettim.
I think I'll pay this guy a little visit. I don't even like my visit. It'll give him something to think about in the hospital.
Azıcık ses açalım. Tamamdır. Of. Fazla ses. Çok ses. Yolo mu yapsam yoksa gizlilik mi yapsam? Bence direkt dalayım ya. Yolo yapacağım. Direkt dalacağım. Hiç gizlilik yapmayacağım. Nerede bunlar? Üst kattalar herhalde. Ama şunu gizliğine öldüreyim. Al bunu. Hemen soktu. Headshot.
Çıkar kafanı. Oo, hayır hayır hayır. Lan lan lan, hayır hayır, ölme ölme. Sen nereye kaçıyorsun he? Al bunu. Uş. Ya kendime kapattım. Nereye kaçıyorsun? He? Nereye kaçıyorsun? Kaçma. Şerefsiz. Oo, kaç kaç kaç. Çok kişiler. Araba kullanmak çok zor ya. Çok kötü olmuş. Tamam. Evet, level atladık. Ne açsam? Bu neymiş? Escape. Ha, yok. Ha, ben bunu istiyordum, bunu. Aynen, bunu al. 4 puanım kalmış. Yetenek puanı. Hadi şunu da açalım. Veya bu ne? Neyse be, biriktirelim, boş ver, sonra yaparım. Şimdi nereye gidelim? Tamam, buna gidelim.
Radyoyu kapatalım. Oh, çekil. Ezdim bile. Ya çekilin çekilin. Oo. Çekil lan. Burada ne yapacağız? Burada konvoyu durduracağız.
Dealing in human organs. I know how it works. Cut them open, harvest the organs.
Suçluların konvoyunu durduracağız. Suçlular.
I'd enjoy taking these guys out.
Araba güzel. Bu sarı çizgi de şey. O suçluların nereden gittiğini gösteriyor. Hangi yoldan gittiğini falan. Biz onları durduracağız işte. Hepsini öldüreceğiz. Of of of, adama fena koydum. Yapıştırdım adamı. Çekin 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 çekin. Of, ben çok yanlış yerden gitmişim. Çekilin. Öf, ezeceğim sizi, gidin ya. Evet. Onları geçtim, isteyerek geçtim çünkü planım var. Ben böyle yaparım kardeş. Korun şuraya. Al bombayı. Silahı çıkar. Ya abi bu silah ne kadar kötü ya. Oo, kaç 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 kaç. Lan nereye gidiyorsun? Headshot. Ya şu silahı değiştir ya. Hayır hayır, yanlış. Dur. Geri alabiliyoruz mu ha? Al. Hayır hayır, arabayı değil. Hayır. Bombayı al. Heh. Lan. Allah belanı versin. Heh. Evet. Sen ne yapıyorsun?
Mala bak. Of, yapıştırdı. Evet, bunu da yaptık. Başka ne yapalım? Bakalım başka ne yapabiliriz? Yani şunu yapalım. Böyle evleri gözlüyoruz. Yani güzel oluyor, hoş oluyor. Evleri gözlüyoruz. Evet. Geldik. Çekil. Lan mala bak ya. Öldün mü? Yok, ölmemiş. Aferin. Abi in arabadan, in ya. Evet. Of. Aa, hiç kablo falan yok. Hayda. Hemen şöyle. Şöyle. Hadi. Hadi. Böyle. Yaptım. Yaptım, yaptım, yaptım. Kaç kaç. Bu neydi ya? Başka bir tane yapalım. Ha. Veya dur ya, şunu yapabiliriz. Bak bu da güzel. Böyle çeşitli şeyler var. Dur nerede? Heh. Burada farklı şeyler var. Biz bunları yapalım. Örümcek tankı. Böyle bir tane tanka biniyoruz örümcek şeklinde. Zaten örümcek tankı. Evet. Bakın izleyin. Çok güzel bir şey olmuş. Bak buna biniyoruz işte. Çok değişik bir şey. Hoş olmuş. Ben bunu bayağı beğendim yani. Kaç dakika oldu ya? 12 dakika mı olmuş? Evet. Böyle bir 20 dakika çekelim ya. Evet. Böyle bir şey işte bak. Göreceksiniz şimdi. Çok güzel bir şey. Biz buyuz ama. Buyuz işte. Süper. Çok zevkli ya. Müthiş bir şey. Böyle yuppi. Evet.
Al bunu. Roket de var. L1'e basarak rokete geçiyoruz. Ama rokette sınırsız mermi yok. 19 tane mermimiz var. Füzemiz. Roket. Evet. 8 tane polis öldür. Tamam. Öldürelim. Yani. Of. Çekil şuradan, çekil. Evet. 4 kişi daha öldüreceğiz. Sol üst, sağ üstte gösteriyor kaç kişi öldüreceğimizi. Geliyor. Böyle duvarlardan tırmanabiliyoruz. Çok zevkli. Şunları yok edeceğiz. 2 tane. 2 dakika içerisinde yok edeceğiz. Çok basit ya. Ama ilerleri bayağı zorlaşıyor ya yavaş yavaş. Ben zorlandım açıkçası. Çok, çok yanlış yere zıpladım. Tamamdır. Bu tamam. Şimdi diğerine. Yuppi. Oh my god. Oh my god. Oh my god ne lan? <laughs> Oh my god. Oh my god ne ya? Evet. Siz ne yapıyorsunuz he? Ne yap? Of. Müthiş. Evet. Zırhlı aracı yok et. Geliyorum. Evet, bunu füzeyle öldüreceğiz. Yani patlatacağız. Yok edeceğiz. Her neyse. Of, yanlış yoldan gidiyorum. Yanlış yol, yanlış yol. Selam aleyküm. Vur. Vursana. What? Allah, yanlış tuş basıyorum ben ya. Yanlış tuş. Abi. Heh. Helikopteri. Helikopteri yok et. Helikopter dedim az önce. Helikopter. Evet, kaç. Neredesin?
Gel buraya. Oo, buraya da mı tırmanabiliyoruz? Bu kaçıyor mu benden ya? Nasıl yok edeceğim ben onu? Oh shit. Abi nerede? Of. Nerede? Kaçtı gitti. Hayda. Olmaz ki bu ama. <laughs> Saniye bitecek. Buraya bir yere gitti ama. Bak nişan alıyor bana bir yerden. Of. Abi. Nerede? Heh. Abi. 10 saniyede. Abi taşak mı geçiyorsun sen benimle? Heh. Son anda. Son anda. Neyse ya, bu kadar yeter. Bu böyle bir şey. Başka bir şeyler göstereyim. Çık bundan. Aynen. Başka bir şeyler de göstereyim. <clears throat> Hadi. Beklemeyi hiç sevmem ya. Evet. Şimdi şunu yapalım ya. Şu çok zor, bak göstereyim size. Böyle çiçeklerin üstünde zıplıyorsun, çiçekler. Çiçekler, çiçekler. Lan. Heh. Onu gösterdikten sonra videoyu bitiririm. Evet. İyi. Evet. Çok garip şeyler yapmışlar ya. Hoş olmuş. Evet, böyle bir şey. Uçuyorsun böyle. Çiçeklerin üzerinde. İşte böyle bir şey. Çok zevkli ya. Hoş olmuş böyle şeyler.
Yuppi. Yes. Of, az daha gidiyorduk. Az daha gidiyorduk. Son anda. Evet. Evet. Hayır. Yuppi. Ne oldu la? Yaptın mı? İlk defa yaptım. İlk defa. Evet. Next. Tamam, çık ya. Evet, bu da böyle bir şey. Çıksana. Havada kaldık. Heh. 20 dakika oldu mu la? Oldu herhalde. Bir dakika. Tamam. Tamam ya, 20 dakika oldu. Yeter bu kadar. Bu videonun da sonuna gelelim. Çünkü bu video bittikten sonra peşinden bir daha video çekeceğim. Başka bir oyun tabi. <laughs> Aynı oyun değil de. O yüzden 20 dakika falan olsun dedim. Evet. Görüşürüz. Herkese iyi oyunlar. Bay bay.